Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Ben Ahmet Seyit Özen. Bugün Crawler Amare ile birlikteyiz. Crawler Amare Türkiye'de bir ilk. Çünkü ilk defa bir pick-up'ın üzerine alüminyumdan bir karavan yapıldı. Bir moto karavan ama artık buna Crawler farklı bir şey diyor. Birazdan da Cüneyt bize bunu anlatacak. Yanımızda Cüneyt Kaba, Crawler'ın pazarlama sorumlusu. Evet Cüneyt, Amare yapılırken nasıl bir süreçten geçildi?
Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bu Türkiye'de bir ilk model. Daha önce bildiğimiz motokaravanlar açısından bir ilk ve alüminyum olarak gövdeye sahip. Dolayısıyla biz buna motocrawler diyoruz. Motokaravan demiyoruz da motocrawler diyoruz. Yani sektöre de bir ilk olarak her zaman önce olmanın getirdiği sorumlulukla yeni bir modeli sizlerle buluşturduk. Amare modeli bahsettiğim gibi transporter pick-up araç üzerine yapıyoruz. Tek kabinli pick-up aslında bu araç. Aracın kasa kısmını çıkartıp daha sonra kabin kısmının sırt kısmını keserek bu tasarımı araçla bir bütün hale getiriyoruz. Gövdesi alüminyum, içinde 4 kişi konaklayabiliyor.
Peki bu Türkiye'deki ilk Amare değil mi? Yani şu an sadece bizim yanımızda.
Evet, şu anda zaten prototip olarak ürettik ve bununla birlikte sipariş topluyoruz. İlk ve tek amare.
Şanslıyım o zaman.
Evet, şanslısınız.
4 kişilik değil mi bu?
Evet, bu karavan 4 kişilik. İçerisinde 4 kişilik yolculuk tertibatı da mevcut. Hani 4 tane emniyet kemerli koltuğu mevcut. Aynı zamanda hem yukarıda 2 kişi yatabiliyor. Aşağıda da oturma alanını yine yatak alanına çevirebiliyoruz. 2 kişi de orada yatabiliyor. Toplamda 4 kişi konaklayabiliyor içerisinde.
4 kişi de seyahat edebiliyor.
4 kişi de seyahat edebiliyor.
Koltukların hepsinin dönüyor olması da enteresan.
Evet, koltukların hepsi elektrikli. Birbirlerine bakacak şekilde dönebiliyorlar. Yani sürücü koltuğu da dahil olmak üzere. Yani bu hem içeride 4 kişinin aynı anda yemek yiyebilmesini sağlıyor. Aynı zamanda da arkada da yine oturma alanında 4 kişi daha oturabiliyor. Yani böyle küçük hacimli bir aracın içerisinde aslında 8 kişi aynı anda bir şeyler yapabiliyor.
Hatta iki kişi de yukarıda uyuyabiliyor öyle.
2 kişi de yukarıda uyuyabiliyor.
İki kişi de böyle bu <laughs> önünde baya baya kalabalık bir kamp için ideal.
<laughs> Aynen öyle.
Yukarısını soracağım. Bu açılma özelliği de biraz enteresan geldi bana. Normalde tek taraflı açılır karavanlarda. Bunda iki taraflı açılıyor.
Evet.
Bu herhalde büyük bir baş mesafesi ve yatma alanı sağlıyor değil mi?
Aynen öyle. İki Farklı pop-up var. Birincisi büyük pop-up'ımız. Onun içerisinden bir tane de küçük pop-up açılıyor. Küçük pop-up arkadaki oturma alanının hem ferah olmasını sağlıyor hem de içeride ayakta durabilmenize imkan sağlıyor. Büyük olan pop-up'ın ön tarafında da yine iki kişi yatabiliyor o alanda.
Evet, biraz önce çıktım yukarıya baktım. Bayağı geniş bir alan var. Bu tür bir araçta tuvalet ve duşun olması da enteresan. Bu da ilk galiba, değil mi?
Evet, yani bunun muadillerine baktığımız zaman bu boyutta içerisinde bahsettiğim gibi hem 4 kişinin oturabileceği hem 4 kişinin aynı zamanda konaklayabileceği bir araçta tuvalet ve duş alanının içeride olması bu aracı da yine özel noktalarından biri kılıyor.
Peki ölçülerinden bahsedelim. Uzunluğu, genişliği ve yüksekliği nedir?
Uzunluğu 5 metre 60 santim. Arkasında yine yedek lastik bölümümüz var. Onu da eklediğim zaman 5 metre 80 santim oluyor. Genişlik olarak 2 metre genişliği. Yüksekliği tavan kapalıyken 2 metre 16 santim. Yani bu da aslında sizi kapalı garajlara girme açısından avantaj sağlıyor. Böyle bir aracın kapalı garaja girebiliyor olması çok büyük bir avantaj. Tavanı açtığınız zaman da 3 metre 30 santime kadar yükseliyor tavan yüksekliği.
Zaten kapalı toprakta açmayacağın için de sorun olmaz.
Aynen öyle.
Ağırlık nedir?
Ağırlığı da 2 ton 400 kilo.
Hı.
2400 kilo yani. 3 tona kadar taşıma kapasitesi var aracın. Yaklaşık yine 600 kilo ekleyebiliyorsun.
Sonuçta ticari araç olduğu için zaten bunları çok rahat taşıyabilecek kapasiteye sahip.
Evet. Yani araç Transporter 1.9,
Hı hı.
110 beygir ve dediğiniz gibi hem torku güçlü, motor açısından da taşımasında herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Peki ben bunu aldım. Hangi ehliyetle kullanabiliyorum?
Motokaravan olduğu için B ehliyetle kullanabiliyorsunuz.
Yani ticari araç gibi geçmiyor sonuçta.
Aynen, zaten boyutları da dediğim gibi 5 metre 60 santim, çok uzun bir araç da değil. Hani şehir içinde de çok rahatlıkla kullanılabilecek bir araç. Dolayısıyla B ehliyetle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bu 4x2 sonuçta. Yani pek böyle arazi için değil. Peki diyelim ki ben 4x4 bir tane pick-up aldım. Türkiye'de şu an satmıyor zannedersem. Yurt dışından getirdim. Aynı şekilde yapabiliyor muyuz?
Yani dediğiniz gibi Türkiye'de şu an kamyonet olup tek kabin 4x4'ü bulmak pek kolay değil. Dolayısıyla yurt dışından sipariş etmek gerekiyor. Yurt dışında bunlar mevcut. Yine getirdiğiniz zaman aynı şekilde aynı tasarımı o aracın üzerine uygulayabiliyoruz.
Ne kadar sürüyor mesela? Getirdim ben aracı. Dedim ki bunu ben aynı bu şekilde karavan yaptırmak istiyorum.
Sipariş aldıktan sonra 4 ay içerisinde teslim ediyoruz.
4 ay.
Evet.
Güzel bir süre. Peki sadece şu an Volkswagen üzerine mi yapıyorsunuz?
Şu an bu aracı sadece Volkswagen'e özel yaptık.
Hı hı.
Çünkü tasarım çizgilerinde dikkat ederseniz aracın kabinindeki çizgiler devam ediyor ve araçta bütünlük sağlıyor.
Ama bu araç aslında bizim diğer modeller için de neler yapabileceğimizin bir göstergesi. Şimdi artık Ford Transit gibi, Iveco Daily gibi diğer araçlar için de tasarımlar yapıp Motocrawler ürün gamını arttırmayı hedefliyoruz.
Tek kabinli bir kamyonet aldığımda bunu karavana çevirebileceğiz.
Evet. Aynen öyle.
Böylece çeşit de çoğalacak o zaman.
Çeşit de çoğalacak ve hani araçların boyutları da farklı olduğu için ihtiyaca göre bir araç olmuş olacak. Hani bahsettiğiniz gibi mesela bu transporter bir araç, Crafter veya Iveco Daily daha büyük bir karavan olacağı için farklı sınıflarda motocrawler modellerimiz olmuş olacak.
Yine alüminyum olacak.
Yine alüminyum olacak.
Zaten senin şirketin evet <laughs> evet yani şirketin alameti farikası o.
Motocrawler dememin sebebi o.
Genelde alüminyum kullanıyorsunuz dışında.
Alüminyum kullanıyoruz. Alüminyum aslında şöyle hem hafif hem dayanıklı bir malzeme. Hem de yani diğer beyaz karavanlarda olduğu gibi herhangi bir Allah göstermesin kaza anında hani bunun tamir edilmesi güç öbür araçlarda. Bu araç aynı araba gibi alüminyum parçalardan oluşuyor ve hani tamiri de çok kolay ve hafiflik sağlıyor dediğim gibi, sağlamlık, dayanıklılık sağlıyor.
TÜV süreci nasıl oluyor? Ben mesela aldığımda bu kamyonetti ama sizin bana verdiğinizde karavan haline geliyor.
Evet.
Bunda nasıl bir süreç işliyor?
Aracı aldıktan sonra karavana dönüştürüyoruz ve 4 kişilik oturma kapasitesine sahip oluyor. Buna uygun bir şekilde ruhsatlandırıyoruz. 4 kişi seyahat edebileceği şekilde motokaravan olarak geçmiş oluyor daha sonrasında.
Jantlarından bahsetmek istiyorum. Bu araç için çok güzel bir jant seçilmiş. Mesela benim hani dikkatimi çeken bir otomobilci gözle baktığımda hani bütünlük çok hoşuma gitti. Dediğin gibi önden başlayan çizgiler ta arkaya kadar devam ettirilmiş ve oldukça şık. Bunu Türkiye'de Türk tasarımcılar ve designerlar yaptı değil mi? Yani tasarımını.
Evet, bizim Ar-Ge ekibimizin ürünü aslında. Onların da emeği büyük. Böyle bir aracı ortaya çıkarmak aslında kolay bir iş değil. Ve her detay düşünülerek tasarlandı. Yani dışarıda, şu an aracın dışındayız ama dışarıdan erişebileceğimiz bir mutfak alanımız var, buzdolabımız var. Aynı zamanda ocağımız var.
Ocak var, lavabo var.
Yani küçük bir alanda çok fazla fonksiyonellik yaratmaya çalıştık aslında bu araçta.
Evet, bir de şey güzel. Daha önceki sizin çektiğimiz karavanlarda da görmüştüm. Tuvalet alanına dışarıdan giriş.
Evet.
Yani içeriği kirletmeden mesela şu an bir plajdayız. Ayağınızın kumunla içeride dolaşmadan direkt tuvalete girip duşa girip duşunuzdan çıkabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Güzel bir özellik.
Yani tam bahsettiğiniz gibi tam bu alan bunun için uygun bir örnek oldu. Dışarıdan geldiğiniz zaman dışarıda gerekirse ayağınızı temizleyip yine kapıyı açarak arka tarafta yine tuvaletin kapısı var.
Hı.
Dolayısıyla oradan bu şekilde sorunu engellemiş oluyoruz.
Evet, yani ben daha önceki crawler tasarımlarının olduğu gibi Amare'yi de çok beğendim. Yani kendine has bir dokusu var. Renk de çok hoş. Bu diğerleri de bu renk mi olacak?
Diğerleri aslında bu üzerinde metalik renk var. Metalik renk opsiyon olacak.
Hı hı.
Yine bizim kendi elektrostatik toz boya dediğimiz Kendi karavanlarımızda kullandığımız boyadan olacak. Ama dileyenler tabii böyle metalik renk olarak da seçebilecek. Ama gri tonları zaten bizim karavanların vazgeçilmezi diyebilirim.
Evet, biraz o yüzden de beyazlardan galiba ayrışmış oluyor değil mi?
Evet.
Onun dışında peki ben diyelim ki geldim ama farklı bir renk istiyorum. Ben kırmızı olsun istiyorum. Veya çift renk istiyorum. Öyle bir şeyin var mı?
Şu anda yok yani şöyle tamam,
Aykırı bir çıkmadı galiba.
yani şöyle yani bizim kendi renk skalamız oluyor. Kendi renk kataloğumuz oluyor. Onların içerisinden istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Türkiye'de şu an karavan kiralama da çok revaçta.
Evet.
Ve sizin rent-a-car'lara da araç ürettiğinizi biliyorum. Şu an böyle bir talep var mı Amare özelinde?
Amare için şu an iş ortağımız Enterprise'da onların siparişi var. İlerleyen günlerde işte müşterilerimiz ya da bu aracı merak eden insanlar Enterprise'dan da kiralayarak aracın deneyimini yaşayabilecekler.
Peki benim aracım yok ama geldim ben bu araçtan almak istiyorum.
Evet.
Araç dahil bu paketin fiyatı nedir?
Araç dahil kabinin fiyatı şu anki kurla yaklaşık 1,5 milyon civarında.
Hı hı.
Aracın güncel fiyatı da yaklaşık 1 milyon civarında diyebiliriz. Yaklaşık 2 milyon 800 civarında olacak.
2.800.000.
Evet.
Evet, yani şu an muadilleri çok fazla yok Türkiye'de. Kabaca düşündüğünde o birkaç muadilinden de daha uyguna geliyor.
Yani lansman fiyatına şu an çok daha uygun ama hani lansman bittikten sonra bile bahsettiğiniz gibi yine daha uygun bir konumda olacağız.
O zaman bir de aracın içinden detaylara bakalım. Hem aracın içini anlatalım. Benim enteresan bulduğum şu arka kapı.
Tamamdır. Evet.
Böyle sanki zırhlı bir araçtan hani harekata gider gibi arka kapı açılıp böyle içinden sanki birileri çıkacakmış gibi geliyor. Enteresan bir arka kapı olmuş.
Yani bizim aslında tasarımımız genel olarak öyle. Yani diğer ürünlerimizde de böyle bir maskülen bir tarzı var ve daha sert bir hatlara sahip. Arka kapı da aslında hem oturma alanına giriş hem de oradan aslında biz bisiklet, motosiklet gibi araçları içerisine sokup o şekilde yani gideceğiniz yere aslında motorunuzla da gidebilme imkanı sağlıyor arka kapı.
Evet, enteresan. Hadi bakalım o zaman içine. Evet, ben Amare'nin içinde bu tür detaylara bayıldım. Küçücük alanda bir sürü şey yapmışsınız. Böyle bir masa var. Bu masayı evet böyle burada asıl görünce acaba nasıl çıkıyor diye merak ettim. Çok basitmiş, çok güzel olmuş.
Çok pratik bir şekilde aslında hemen 10 saniye içinde indirip böyle masayı hazır hale getiriyoruz.
Evet. Evet. Onu soracağım. Mesela ben seni burada kurarken gördüm. 10 dakikada komple açtın.
Evet.
10 dakikada toplayıp gidebiliyor muyuz?
Aynı şekilde yine tavanı kapıyoruz. İlk pop-up'ı kapıyoruz, ikinci pop-up'ı kapıyoruz. Dışarıda açık mutfak alanımız varsa onları kapıyoruz. Tentemiz var. Tentemizi kapıyoruz ve bu kadar basit aslında.
Evet, yani çekme karavanlar kadar aslında pratik. Ama içi ferah. Ben mesela ilk başta bu kadar ferah olacağını düşünmemiştim. Hele ki Böyle dediğin gibi bir pick-up'tan, bir kamyonetten çevrildiğinde bu kadar geniş olacağını düşünmemiştim ama gayet geniş. Saklama alanları çok güzel. Bu altta çok büyük saklama alanları var. Yani
Havalandırma çıkışlarımız var, ısıtıcı. Yine USB çıkışlarımız var.
evet.
Dediğiniz gibi mesela burada geyik logolarının olması aydınlatmada.
Evet.
Onlar da evet, yani çok önemli de, yani küçük ama güzel detaylar.
Gece lambası gibi olmuş. Evet, şu mesela hani kitap okuyucu gibi kullanabileceğiniz bir detay. Bu da güzel. Burada arkada havalandırmalar da var. Mesela klima çalıştığında burayı etkiliyor değil mi?
Bunlar ısıtıcı için aslında.
Öyle mi?
Dizel ısıtıcıya sahip, dizel kombiye sahip. Hem su ısıtma sağlıyor hem de ortam ısıtması sağlıyor.
Bu sizin diğer karavanlarda kullandığınız,
Diğer karavanlarda kullandığımız sistem, yani Truma'nın gazlı da sistemleri var. Dizel kombi olarak bunu seçtik. Yakıtı da yine aracın kendi yakıt deposundan çekiyor. Dolayısıyla hani ekstra bir şey doldurmanıza gerek kalmıyor ısıtıcı için.
evet bu smart ekrandan mı kontrol ediyoruz onu?
Smart panelden elektrik ve su durumuna bakabiliyoruz. Yine aydınlatmayı smart panelden yönlendirebiliyoruz.
Hı. Tek ekrandan birçok şeyi çözebiliyoruz.
Tek ekrandan birçok şeyi aynı çözebiliyoruz.
Bu koltuk ileri giderek yatak haline geliyor.
Koltuklar aynen ortada birleşiyor ve yatak haline dönüşüyor. Burada 1.80'e 1.30'luk bir yatak alanımız oluyor.
Yani ben rahatlıkla sığarım.
Biraz daha küçük bir yatak alanı burası ama hani çocuklu aileler için, özellikle çocuklar için ideal bir yer diyebiliriz.
Ben bile sığarım yani. <laughs> Rahat sorun yok. Mutfağımız burası. Mutfakta da mesela buzdolabı hem içeriden hem dışarıda kullanılabiliyor.
Evet, mutfağın altında kapağımız var. Sürgülü bir tasarıma sahip buzdolabı. İçeri çektiğimizde içeriden de yine ulaşabiliyoruz.
Her boşluğu değerlendirmişsiniz.
Evet, yani böyle küçük alanda bir yaşam alanı oluşturmak için mutlaka bunları değerlendirmek gerekiyor.
Yukarı çıkmak için şurada bir basamak gördüm.
Bu basamak aynı zamanda böyle kapanabiliyor.
Hı hı.
Yer kaplamıyor. Kullanacağımız zaman açıyoruz ve yukarı çıkabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Kullanılan malzemeler peki nedir? Böyle bir zannedersem kalın da bir malzeme.
Ahşap, evet, masif ahşap kullandık ve işte detayları önem verdik Amare modelimizde. Hani bizi daha çok böyle crawler deyince hani offroad karavancısıyız ama burada iç detaylara da çok önem verdik. Bizim için kullanışlık önemliydi ama burada biraz da hem premium algısı hem malzeme kalitesi olarak daha üst segmentte malzemeler kullandık.
Evet, yani bu zaten detayları kendi belli ediyor. Bu döşemelerden bahsetmek istiyorum. Deri mi, suni deri mi?
Deri ve kumaş karışımı diyebilirim.
Yani oldukça konforlu bunlar da.
Çok rahat, süngeri de çok rahat.
Evet. Mesela diyelim ki ben iç panelde değişiklik yapmak istiyorum. Mesela koltuk döşemesini değiştirmek istiyorum. Öyle bir imkanım var mı?
Tabii bunları kişiselleştirebiliyoruz. Yani sizin belirlediğiniz iç Mekan renklerine göre içteki tasarımı şekillendirebiliyoruz.
Zaten 4 ay gibi bir sürem var orada. Mutlaka tercihlerimi yapabilirim herhalde.
Evet, yani bizim kataloğumuzdan dilediğiniz iç alandaki kumaş seçeneklerini seçiyorsunuz ve aracı ona göre tasarlıyoruz.
Burada baş mesafelerinden bahsetmek istiyorum. Mesela duşta çok rahat ayakta kalınabiliyor.
Evet, çünkü pop-up açıldığı zaman duş alanında kumaş bir şekilde yukarı kalkıyor ve içeride ayakta durabiliyorsunuz. Normalde kapandığında da yine kullanabilirsiniz ama hani ayakta durmanıza imkan sağlamaz.
Şunu kaldırmışken bir şey denemek istiyorum. Şimdi benim boyum, ben orta boyluyum.
Tamam.
Çok uzun değilim ama sen maşallah uzunsun. Bir gösterelim mi içeride nasıl duruyoruz? Mesela ben gayet rahatım. Sen de gayet rahatsın.
Benim boyum 1.85. Yani burada yaklaşık bir 20-25 santim bir pay var.
Evet.
Yani 2.10 içeri alanın yüksekliği 2.10 diyebilirim.
Ya ben her yerde rahat ederim de hani senin gibi uzun boylular için bir deneyeyim dedim.
Evet. Yani burada yani basketbolcu da gelip içerisinde rahatlıkla ayakta durabilir, öyle söyleyebilirim.
Evet, görmüş olduk. Evet, bu da bir bilgi olarak kalsın. Her detayı değerlendirmişsiniz. Her tarafta mutlaka bir "Aa, bu da varmış" diyeceğiniz bir sürü detay var. Peki mesela diyelim ki bunu satın aldı biri. Bununla ilgili eğitim veriyor musunuz? Çünkü ben birkaç saattir bu araçtayım. <laughs> Yani nereye baksam bir şey çıkıyor.
Her yerden bir şey çıkıyor.
Yani herhalde mesela koltukların nasıl döndüğünle ilgili veya işte nerede ne saklığıyla ilgili bir eğitim veriyor musunuz?
Yani tabii ki siz teslim almaya geldiğiniz gün bizim ufak bir eğitimimiz oluyor. Aracı teslim etmeden önce. Her noktasına detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Genelde müşterilerimiz o anı videoya da çekiyor. Akılda kalması adına. Dolayısıyla zaten hani bir kere yaptıktan sonra alışkanlık haline geliyor. Bir kere öğrendikten sonra her seferinde kolayca yapabiliyorsunuz.
Sizin bir videonuzu short olarak yayınlamıştık ve yurt dışından da sorular gelmişti. Hani bu aracı nerede bulabiliriz falan gibilerinden. Diyelim ki yurt dışında yaşıyorum. Bir kamyonet aldım. Geldim Türkiye'ye. Bunu 4 ayda vaktim var. Size bıraktığımda aynı şekilde alıp çıkabiliyor muyum?
Orada ruhsatlama süreci olduğu için yurt dışındaki aracı yurt dışından sipariş etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim Almanya'daki showroom'umuzdan siparişinizi verdiğiniz takdirde bunun orada işlem görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Orada işlem görüp orada ruhsatlanması gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'den bu şekilde alıp gitme gibi bir durum olamıyor maalesef.
Hı. O zaman Almanya bayinizden bu aracı alabiliyoruz yani.
Evet. Evet.
Tamam, çok güzelmiş. Evet, ben Amare'nin içine dışı gibi bayıldım. Aracın dışındaki gri renk hakimiyeti içeride biraz böyle devam ettirilmiş ama ağırlıklı böyle daha sıcak renkler, sıcak tonlar kullanılmış.
Sıcak tonlar.
Ve hani diyorum ya, her tarafında bir detay var. Mesela kapı kapağında görüyoruz ki işte burada bir tente açmak için çubuğumuz var.
Her tarafta saklama alanları var ve kullanılan malzeme plastik kalitesi de oldukça başarılı. Yani ben mesela bu aracı deser ki hani ana marka böyle bir şey üretti. Aa, ne kadar güzelmiş deriz yani. Hani bu Türkiye'de bu sektörün öncüsünüz ve çok güzel işler çıkartıyorsunuz.
Evet.
Umarım diğer markalarda da devamı gelir.
Teşekkür ederiz.
Biz bu Moto Crawler'ı bol bol görürüz.
İnşallah diyelim. Onu da yine beraber bir şekilde sunmayı nasip olur diyelim.
Umarım. Evet, ben Crawler'ın Amare modelini kullandım ve çok keyif aldım. Hem kullanırken hem de böyle yaşam alanını görünce gerçekten hani bu tür araçları seviyorsanız mutlaka denemeniz lazım. Bir de bizim kanalımıza abone olmanız lazım. Onu unutmayalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.